Ay çantaları ne kadar güzel. Şimdi burada oturup bekleyelim, tamam mı? Dışarısı çok soğuk. Otur. Siz doktor mu oldunuz? Allah Allah. Bu çantalarınızın içinde ne var? Bakalım mı? Bir bakalım, aç bakalım ne varmış. İğne varmış. Şöyle yere yatır da bakalım. Sen hastalara bakmaya mı gidiyorsun?
He?
Tamam, aç doktor bey, aç da bakalım. Ne varmış? Stetoskopu var. İğnesi var. Nasıl iğne vuracaksın Göktürk? Bir Aybars'a iğne vur bakayım. Bir cız yap kardeşine. Hasta olmuş. Öksürüyor musun? Çok mu hasta oldun? Öksürüyor musun? Ateşi var mı Göktürk? Bir bak bakalım. Ateşi de varmış, öyle diyor kardeşi. Sen sırtını dinledin mi kardeşinin? Ha?
Bu.
Bu kadar mıydı?
Bu.
Bitti mi?
Bitti.
Muayene bitti ama sırtını dinlemedin, ilaç vermedin.
Yok.
İyileştin mi sen?
Yok.
Bak hala hastaymış kardeşin.
Yok.
Bak.
Tamam.
Çok hasta. Bakayım ateşin var mı? Hii, çok ateşi var Göktürk.
Tamam.
Ama kardeşinin çok ateşi var.
Tamam.
Sen sadece iğne yaptın ama ilaç vermedin ki.
Tamam.
Tamam. O zaman ben şuradan sana ilaç vereyim. Al, al oğlum. İçinden ilaç al, iç, tamam mı? İç.
Bitti.
Bitti. İyileştin mi?
Yok.
Gel bir de iğne vurayım sana. Aa düştü, iğne düştü. Bakalım dur. Acıdı mı? Çok mu acıdı? Sana da vurayım mı? Sen de hasta mı oldun Göktürk?
Yok, ben doğdum.
Ama sen daha çok hastasın ondan. Öksürüyorsun, burnun akıyor. Heh. İyileştin mi Aybars?
Evet.
Tamam. Doktor bey çantasını topluyormuş. Gel toplayalım o zaman hadi. Doktor beyin kamerası da var. Fotoğraf da çekiyor ayrıca. Hii, çok hasta bak, iyileşmemiş kardeşi.
Hayır.
Doktor bey hadi siz diğer hastaları muayene etmeye gidin. Tamam? Hadi.